İsmi ismime benzer ayrıdır. İsmi açıkça belirtmek ayrıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi babamın ismine uygun düşer diyor. Babasının ismi de babamın ismine uygun düşer diyor. O ayrıdır, o ayrıdır. O tevile ihtiyaç duyan bir açıklamadır. Ama Mehdi'nin ismini Peygamber Efendimiz koymuş, Allah vermiştir ona ismi. Ahmet, Muhammed, Mustafa Peygamber Efendimizin ismi. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa'dır. Dört isimdir Peygamber Efendimiz. Mehdi'ye de Cenab-ı Allah'ın verdiği isim Ahmet, Muhammed, Mehdi'dir. Yani Resulullah ona o ismi takdim etmiştir. Ama yoksa eskiden beri insanlar çocuklar hep Ahmet, Muhammed koyarlar ki hani Mehdi olsun ileride gibi. Böyle şey olur mu? Yani bir baba çocuğunun Mehdi olmasını engelleme gücüne sahip veyahut olmama gücüne sahip. Öyle bir isim vermenin olur mu? O değil o. O müteşabih bir izahtır. Yani müteşabih derken açık, tahakkuk ettiğinde ortaya çıkacak bir isimdir. Hakikaten uyacaktır. Ama insanların hiç tahmin etmediği şekilde uyacaktır. Belki de.
Evet.
Yani adı adına uygun düşecektir. Babasının adı da babasının adına uygun düşecektir. İtiraz olmayacak. Yani hakikaten uygun. Ama o zamanı geldiğinde anlaşılacaktır.